Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Fall Guys oynayacağız. Daha önce bir tane Fall Guys videosu atmıştım. Onda mikrofonu kullanmamıştım. Bu da onun part 2'si olacak. Başka bir tane hesabımdan oynayacağım. Beraber oynamak isteyenler yorumlara ismini yazabilir. Arkadaşlar eklerim. Ya burayı hiç sevmiyorum. Ne yapacağımı anlamıyorum. İnsanlara bakayım ne yapıyorlar. Anladım. Boşluğa düşmemeye çalışıyorduk. Neyse, bir dahaki tura yaparım. Okey, okey, okey. Okey, okey. Her şey okey. Tekrar girelim. Hadi girmen lazım artık. 28 oyuncu bekleniyor diyor. Çıkıp yeniden girsem mi acaba? Ne beklettin ya? Cancel. Tekrar. Hadi hızlı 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 hızlı. Videonun 5'te biri resmen bunların düşüşüyle geçiyor ya. Bu ne arkadaş? Tamam, giriyor. Tamamdır. Tamam, ben bunu çok seviyorum. Kolay. Buradaki bekletmesine gıcık oluyorum ben ya.
Hadi hop hop Allah. Allah tutun. Tık. Koş koş koş. Ya. Bir tane Assassin's kostümü var. Ben onu çok istiyorum. Hadi tutun. Neden tutunmuyorsun? Tutunmuyor ya. Hasbi Rabbi. Tamamdır. Bitişe doğru gidiyorum. Ha tutunmayacaksın Allah. Hop geçtim. Şurada bakalım. Assassin's kostümü olan geçebilmiş mi? Geçmiş. Bu niye bekliyor? Bilerek insanları elemeyi bekliyor ya. Hadi geçebilirler mi? Yok ya, onlar geçemez. Bak. Yürümeyeceksiniz, koşacaksınız. Sen bölümü geçtikten sonra insanların böyle yarışması izlemek çok zevkli oluyor. No. Bir dakika. Adam hile kullanıyor. Bakın. Boşlukta sıçrıyor.
Hadi geçin ya. Şu bizimki duruyor mu hala orada? Hala duruyor. Geçse oyun bitecek. 4, 3. Bence bug'a falan yok. <laughs> Son saniye geçti. Bronz aldık. Üçüncü geçen kişiyiz. Şimdi hangi bölüm? Tamam, bu da iyi. Hadi canım, hadi. Bir dahaki videom FIFA rehber videosu olacak. Şut konusunda bir video üzerine yoğunlaşacağım. Orada o videomu da izleyebilirsiniz. Ha, bu gerçi bu tarafa atlıyor ya. Trivela'nın falan nasıl atıldığını söyleyeceğim. Yanlış tarafa çıkarsan tamamdır. Hayır, tamam. Sakin. Tutun. Geçebilirsin. Hadi. Aa, sıçrağım gerek. Hadi. Tutu koş. Hayır. Hayır. Saniyeyle eğlendim ya. Çok gıcık ediyor bir süreden sonra oyun da. Hadi bir kez daha. İlk Fall Guys videomda attığımdaki bir tane böyle full sabunlu yolların olduğu bir tane level var. Keşke o gelse.
Hadi çok beklettin. Hadi tamam. Bu sefer hızlı giriyor. Bu ne ya? Ben hiç bölümü oynamadım ki. Yeni, ha zaten yeni bölümmüş. Tasarımcısı Ayla bir şey. Hadi hızlı, hadi hadi. Tamam. Bakalım Assassin's kostümü biri var. Şu ortadaki şey balçık mı? Değilmiş. Tık tık. Tık tık. Tık. Yapabilirsin. Hayır. Şura daha mantıklı bak. Kim böyle bir harita tasarlar ya? Hayır. Kol gitti bir an. Hayır. 8, 24 kişi alıyor. Haydi. En arkada kaldım. Allah. Tutun. Yapabilirsin. Güzeldi ya bölüm. Bunlar hala geçmeye uğraşıyor. Buradan sonrası kolay ya. Şu demirlerin üzerine gitmeye çalışmasınlar. Çünkü onlar insanın ayağını kaydırıyor. Başka bakın. Bakalım bakalım. Şu ileride varsa. Bak sen bitirirsin. Helal. Durma sakın ha. Bunun da kostümü güzelmiş. Son 2 kişilik yer kaldı yalnız. Hadi. Aa. Bir dakika. Şu geride hala bir tane vardı.
Hadi yapabilirsiniz ya. Ha tamam, bakın bu geçti. Son bir kişilik yer. Ve 24 saniye. Ne yapıyorsunuz? Hadi. Hadi sen geçeceğim bak. Hadi 10 saniye vardı ya. Bu baga bir dakika, şu duranı raporlu. Duran nerede? Bunlar kaybettikleri için zıplıyorlar. Bakın bakalım hangi bölüm geldi. Bu ne ya? Oyun güncelleme almıştı. Herhalde ondan bu bölümler yeni geldi. Bu ne? Şu halkaların içinden mi geçeceğiz? 6 tane halkanın içinden geçmemiz gerekiyor. Hadi. Benim en sevmediğim bölümler bunlar. Hadi 0 geldi ya, 0. Geçtim. Oradan geçemem. Hayır. Hadi şuraya gelecek bir tane. 2. Koşman lazım. Hadi koş.
Vallahi ne diyeyim, bir final kazanamadım ya. Bundan sonraki son tur oynayacağım. Bunda final kazanacağım diye düşünüyorum. Oyundan ben çıktım, en güzel bölümü verdi ya. Hadi çıkman lazım. Hadi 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 hadi. Tamam tamam tamam. Hadi bakalım, son kez giriyoruz. Bu sefer birinci olmalıyım ama turlar uzamış ya. Eskisi gibi olmuş. Hadi giriyor. Hadi hızlı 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 hızlı. Bu arada bir tane de free kick rehberi gelecek FIFA ile ilgili. Onu da şimdiden söyleyeyim. Ne oluyor ya? Aa, geçtim. Yapabilirsin. Hadi.
Ya hızlı biraz hızlı. 5 kişi geçti şu anda. Geçtim. Neredeyse bölüm boyunca hiç konuşmadım. Bence güzel bir bölümdü. Bunlar daha yolun başında değil. Benim en sevdiğim yer şu, bir ara kaydık ya. Orası oldu bu bölümün. Bu daha yolun başında ya. Oyun mu algılamıyor yoksa orada uçuyor mu bu oyuncular? Hile mi kullanıyorlar? Hadi sen geçeceğim mi? Biraz hızlı olursa geçer. Neden o tarafa gidiyorsun ya? Hadi. Elendi bile. 24. kişi geçti. Hadi ne olur düzgün bir bölüm var ya. Bilindik bir tane bölüm var. Bu ne ya? <laughs> Sigma Boys. Şuradakini gösterebilsem. Bu ne? Bu ne? Nasıl bölüm ya bu? Önüme gelene bak. Hayatta kalmalıyım. Analog falan ne varsa gönderiyor bu makine. Allah ne verdiyse diyor herhalde.
Hayır hayır, elenmeyeceğim. Elenmeyeceğim. Kendimi göremiyorum ki. Elendim. Ya. Neyse, böylece bir videonun daha sonuna gelelim. Hiç şampiyon olamadım. Hep 2'de gittim. Allah nasip ederse bir dahaki videoda şampiyon olmak üzere. İnşallah yani.